Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel sektörleri ve başarı hikayelerini, hizmetleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi özellikle ağız ve diş sağlığı hem estetik açıdan olsun hem sağlık açıdan olsun biliyorsunuz ki çok önemli efendim. Özellikle en önemli organlarımızdan bir tanesi ki sadece diş olarak geçmeyin, vücudun diğer yerlerine de etkin olabiliyor. Şimdi bu noktada burada Ankara'da hizmet veren güzel bir kliniğimize ve hekimimize konuk olduk efendim.
Tuğçe Akbey Acar, Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, yaklaşık dört yıldır hizmet vermekteyim diş hekimi olarak.
Hı hı.
Kliniğimizde birçok tedavi yapmaktayız.
Evet, en önemli noktaya gelmek gerekirse.
Evet, <laughs> kliniğimizde e, implant tedavisi, estetik tedaviler, e, zirkonyum protezler, lamine vener kronlar yapmaktayız.
Hı hı.
Onun dışında e, gülüş tasarımı yapmaktayız. Gülüş estetiği aslında herkes sadece diş olarak düşünür. Sadece diş değildir. Gülüş estetiğinde dudakların ve diş etinin de çok önemi vardır.
Hı hı.
E, kötü yapılan bir protezde diş eti uyumu yoksa e, bu çok kötü gösterir. Eğer ki dudaklar e, uygun kalınlıkta değilse veya e, dudak kısalığı varsa bu da gülüş estetiğini çok etkiler.
Hı hı.
Biz hepsini bütün olarak değerlendiriyoruz. Öncelikle bir analiz yapıyoruz, fotoğraflar alıyoruz hastamızdan. Bundan sonra hastanın isteği doğrultusunda e, gülüş tasarımı dediğimiz şey çünkü bu demek oluyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Hastanın isteği doğrultusunda dişlerini nasıl istiyor, hangi renk istiyor? E, bu çok önemli bence.
Güzel.
Hangi renk istiyor?
Hı hı.
E, uzun mu istiyor, kısa mı istiyor dişlerini? Bu çok önemli. Güldüğünde nasıl görünmek istiyor? Örnek fotoğraflar gösterebiliyor bize.
Hı hı.
Bu şekilde e, bir birlikte konuşarak bir tasarım sağlıyoruz. Hastamızın bunu beğenmesi doğrultusunda işlemlere başlıyoruz. Bazen diş eti şekillendirmesi, bazen dudak repozisyonlandırılması diyoruz biz buna.
Hı hı.
Teknolojinin e, son ürünlerinden faydalanıyoruz diyebilirim.
Harika, çok güzel.
E, birçok şey var. Aslında diş hekimliği çok geniş bir alan.
Hı hı.
E, ancak biz hastalarımıza daha iyi hizmet verebilmek adına sürekli kendimizi de geliştirmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Birçok teknolojik e, aletimiz var. E, her şeyden önce bir panoramik film dediğimiz, hastalarımız ilk geldiğinde e, çene filmi diyebilirler.
Hı hı.
E, onu çekebiliyoruz burada, o cihazımız var. E, bu çok önemli. Diğer, mesela hastamız bir dişi için belki şikayetle geliyor ama diğer dişlerinde de problem var mı yok mu onları görebiliyoruz. Çene kemiğinin, e, implant konusuna geçeyim buradan.
Hı hı. Evet, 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 lütfen.
E, çene kemiğinin mesela diş eksikliklerinde implanta uygun olup olmadığını bununla görebiliyoruz. E, bu şekilde e, implant tedavisini de burada yapmaktayız. E, öncelikle biz hastalarımızdan her zaman bir anamnez alırız. Yani anamnez dediğimiz şey hastalarımızın herhangi bir hastalığı var mı, kaç yaşındalar, e, kul-, sigara kullanıyorlar mı? Bu da çok önemli tabii ki.
Hı hı.
Bazı, çok, birçok işlem için bu da çok önemli.
Hı hı.
Bunları öğreniriz. Ondan sonra uygun, yani uygun olmayan hasta diye bir şey yok, uygun hale getiriyoruz.
Hı hı.